6.
Anime mi izliyorsun sen?
Allah tadını anlayayım diye 3-4 tane yedim, hiçbir tadı yok bunun.
酔って喧嘩とは意外と安っぽい男だな。
Kötü mü?
話す間もなく一方的に絡まれましてね。人に好かれるのは苦手ですが。
Dedim dedim Efe.
Anasından
Anime mi izliyorsun abi sen?
B 2.
Amına koyarım.
Ben bomba B'de gel. Gel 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 B'ye gel.
Kanka şu midde 2 var.
Gel B'ye gel.
Numarası.
Connector girdi bir tane.
Hay daring daring daring.
Short short short.
Tek olunca çok izlenmiyorum siz olmayınca. 9000 kişi burada insan değil ya.
Bir daha da ayağını denk al.
Burada 9000 izleyici değil ya burada.
Biz şu an Jahrein'i izleyen kendi müzisyen.
Yani. Böyle boş boş.
Evet.
Efendim Emre'cim.
Senin eve de kamera koyalım mı lan?
Niye?
Bedava hayvanat bahçesi açar izleriz amına koyayım.
<laughs> Niye sen mi geliyorsun misafirliğe? Oh, bitch, get out the way.
Sizi saygıya davet ediyorum. Kaç yaşında adamlarsınız?
Baş spor.
O muymuş kızı? Oo. Oo.
Aga bak bizi sıkıntıya sokmayın.
Vallahi denetimli serbestlikteyiz lütfen.
Aç aç ya biraz karı memesi görürüz.
Hayır, siktir git kendin gör.
Oğlum bana niye?
Oğlum yapma yapma. Oğlum yapma, daha söylemediler bile ya.
Ben buna attım sonra sen valla.
Öyle mi? Bir şey diyeceğim, harbiden öyle mi?
Öyle bir şeyler var gibi ama benim babam...
Ama taşır sevgili olmuş da. Aman da.
Ne dedim ki?
Tamam öyle bir şey yok.
Benim babam istiyor. Selam baba şey.
Amcacım. Selam.
Çiğ yenmesi çok daha hayırlı olan, pişirince işlevini yitiren, içinde bulunduğu ortama göre büyüyüp küçülebilen gerek.
Ne diyorsun oğlum, salak mısın?
Boğazıma kaçtı.
Lama gibi tüküren
Komik kanka çünkü.
Ne oldu lan yayında, ne oldu amına koyayım?
Good, good. Thanks. Ha bunun arkadaşı mı? Haha. Aa bomba almamışım. Dalmışım bomba. Sipariş ediyor.
Welcome.
Thanks.
Bomba gibiyim.
Bomba gibiyim. Aynen öyle.
Hey. FBI.
Yeah. Kanik. Ötlek.
Rammus'un yayında psikodelik şeyler mi oluyor?
Fuck man!
Hangi silah bu ya?
Fuck you! Ha ha! Seni de sikerim. Seni de sikerim, gel buraya. Ha! Ulan vurdum sandım. Aa, vurmuşum onu da. Amanı sikeyim. Oo! Oo, böyle yanıyor eller, eller yanıyor eller.
Diyorum ama ben de onun kafası.
Oğlum. Mito sandım bence.
Lan.
Kanka biraz gelebilir miyim? Rica etsem. Gelemiyorum da. Böyle yapsak nasıl olur?
Okay, let's not divert then. Let's do this. I'll fuck them all.
Var gibi.
I have many men on me. That sounded
Ne olacak oğlum burada?
One down.
Ya ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor abi amına koyayım, anlamadım.
Ya bu mukbang yapmayı da beceremiyor birader.
Abi boş amına koyayım. Boş.
Çay getir.
Minecraft'ta ne oluyor?
Ha, ben Minecraft nasıl dünya merak ediyorum. Herkes çok ilgiyle, alakayla takip ediyor.
Kaşık yok mu?
Buraya bak bir. Aa, cheesecake oldu mu? Hazır mı?
Bu da benim kaşığım amına koyayım. Koymamışlar işte.
Çay getir, çay getir, çay içelim.
Saçmalık.
Çay içelim da.
Şunu atsana.
Karadeniz'in fırtınası sert olur.
Elle yalan, sen alışıksındır.
Bunu da kıracaksın. Ha.
Öyle yiyemezsin kanka. Öyle bir şey yok kanka.
Buraya söyle canım.
İzzet Bey 5 lira yollamış.
Kanka sufleyi ısırarak yiyor.
Ne diyorsun ya? İzzet Bey 5 lira yollamış.
Burayı ne yapacaksın? Likleyeceğim mi?
Chat'ten banımın kalkması yok mu? Bu arada minimum 5 TL donate ne ya? Böyle isyankar tavırları yüzünden banlanmışsındır kesin sen.
Yok.
Attım elim.
Efendim abi.
Ben doymanın peşinde değilim. Tad almanın peşinde.
Lan! Oğlum burada...
Ha, bitir de şunu yiyeyim ya.
Açtın o fotoğrafı. Bir dakika emotlar.
Yiyemiyorum.
Bir dakika dur gün o artı 18'in içinde de öyle bir klasörüm yok bu arada. Siktir et onu.
Vajinal.
Siktir et ona takılmayın. <laughs> Amına koyayım ya. Ay kafamı siksinler. Ben bu monitörde bakıyorum. Orada niye
Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Hayır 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 hayır.
Allah Allah.
Geliyor kanka, bekle 2 saniye. Yiyor Efe, tamam yesin oradan. Hayır ya.
Lan bu...
Çok kötü kokuyor.
Hah!
Nasıl kokuyor?
Siktim seni.
Pringles.
Bak siktim çocuk. Eğer yollamazsan, bak eğer yollamazsan Seni var ya küfür manyağıyla ban manyağı yaparım.
Ne oldu abi?
Bak bir de İbne'ye çıktı.
Ses kısık.
2500 kişi arasından bak. Abi 10k bit kısmet değilmiş, ne yapalım? Ah kısmet değilmiş. Amına koduğum. Bekliyorum lan. Bekliyorum lan.
Aynı
Götünü yiyorsa yollama. Al bacağın da burada. Götünü yiyorsa yollama. İzliyorum lan. Sigara bitene kadar
tek başına hüpletip geleceğim.
2000 kişi arasından çıktı. Hadi bakayım.
Ne oluyor ben anlamadım ya.
Oğlum bak geçirdim içimden. Dedim ki amına koyayım. Hani yollasın yollayamasın. Çıksın da şu ibne böyle birini göt edeyim bugün. Yaktım abi. 10.000 bitimi bekliyorum.
Selamlar.
Efe Uygaç izleyen adam mı yazayım YouTube? Efe Uygaç izleyen adam mı? İzleyen adam mı?